Efendim merhabalar. Sizlerden gelen uzun bir aradan sonra sizlerden gelen soruları yanıtlayacağım bir cevaplıyorum köşesi çekme kararı aldım. Beklentimin ötesinde çok fazla soru geldi ve aktüalitenin çok ön plana çıktığı sorulardan çok daha kaliteli sorular geldi. Öncelikle küs bir seçmen kitlesi oluştu. Hayal kırıklığı içinde yaşayan ve siyaset izlemeyen, okumayan, takip etmeyen, değişime olan yeni inancını tamamen yitirmiş olan çok geniş bir kitle var. Bu kitleye karşı ne yapmak gerekiyor? Ben de bu kitlenin bir parçasıyım. Benim için ne yapmanız gerekiyor diye bana sormuş olsalardı siyasilere şunu söylerdim. Radikal değişiklikler, parti yönetimlerinde ve liderlerde radikal değişikliklerin olması gerekiyor. Zira mevcut liderlerin mevcut enstrümanlarla yapabileceklerinin sınırlarını gördük. Başımıza gelmesinden endişe ettiğimiz ve altını çizerek ısrarla uyardığımız her şey başımıza geldi. Aday belirleme süreci yanlış dedik. Aday belirleme metodiğini belirleyin dedik. Aday kesinlikle iki büyükşehir belediye başkanından biri olmalı. Anadolu seçmeninin hali ortada. Sivas'a, Erzurum'a, Bayburt'a, Erzincan'a, Malatya'ya, hatta tüm deprem bölgesine bir bakın bakalım, oranlarda en ufak bir değişiklik yok. Taşra'nın dilini konuşup onlara inebilen ve hatta oradan çıkmış olma ihtimali daha yüksek olan bir adayla seçime girilme gibi birçok ikaz yaptık. Seçim güvenliği, Muharrem İnce'nin aday olduğu dönemde seçim sonuçlarını toplayıp merkeze getiremeyen ekibi nasıl seçim güvenliğinden sorumlu yaparsınız diye defalarca sorular sorduk. Alternatif bir haber ajansı kurun diye bas bas bağırdık. Hiçbiri olmadı. Bunların hiçbirini yapmamış ve kazanma ihtimali oldukça düşük olan adayla seçime girmiş olan bir partinin insan içine çıkmaması gerekiyor. Zira ya sürprizmiş gibi sanki bir de çıkıp şöyle diyorlar. Erdoğan şunları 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 kullandı bize karşı. Biliyordu ki bunları kullanacağını. Erdoğan'ın gücünü yeni mi keşfettiniz? Erdoğan'ın ne olduğunu. Bir de şu eleştiri bana geliyor. Son ana kadar umut pompaladın diye. Ne yapsaydım? Umutsuzluk mu pompalasaydım? %15 seçime gitmedi. Bu %15'ten %4'ünü daha sandık başına getirtebilseydim belki de seçimi kazanacaktık ve Türkiye demokrasiye, demokratik cephe olarak seçimi kazanacaktık ve Türkiye demokrasiye yelken açmaya başlayacaktı. Ortak aday belirleninceye kadar Kılıçdaroğlu'nun adaylığına karşı çıktım. Ortak aday belirlendiği gün adaylık tartışması benim için bitmiştir dedim. Yani o gün bunu deklare ettim.
Ben prensiplerim çerçevesinde duracağımı söylediğim yerde durdum. Yalpalamadım. Son ana kadar da gerçekten de umut vardı. Ha biz birazcık anketlere fazla kaptırdık kendimizi ve daha çantada keklik gördük sonucu. Ama şunu da söyleyeyim. Ben burada metropol sonuçlarını açıklarken bana isyan ediyordunuz. Hoca işte 55 olacak, 60 olacak. Daha temkinli sonuçları açıklamaya, daha dikkatli sonuçları açıklamaya başladım. Avrasya'nın sonuçlarını, Avrasya anketin sonuçlarını niçin açıklamıyorsunuz diye bana defalarca soruyordunuz. Seçim sonuçlarına baktığımızda neden açıklamadığımı da görmüş oldunuz. Ha, seçim ne kadar güvenilir, sonuçlar ne kadar inanılır arkadaşlar bilmiyoruz. Detaylara kimse hakim değil. Bölük pörçük öğrendiğimiz bazı şeyler var ama sandığa sahip çıkılamamış olması, seçmen listelerinin öncesinde kontrol edilmemiş olması gibi uzun bir liste var. Muhalefet liderlerinin yapması gereken şeyler yapılmadığı için bu detayları ben tartışmam. Muhalefet liderleri yapılması gerekenlerin tamamını yapmış olsaydı ve ortaya çıkıp bizim şurada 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 hakkımız yenildi demiş olsaydı, çıkıp ben de haklarını savunacak şekilde burada yorumlar yapmaya çalışırdım. Yok, onların kabul edip oturdukları yerden bizim isyan etmemizin hiçbir anlamı yok. Çok fazla sorulan sorulardan bir tanesi de şu: Türkiye'de sarı muhalefet mi var? Buna de çok fazla kafa yordum. Yani sarı muhalefet şu demek: saraya seçim kazandırmak için rolünü oynayan, muhalefetçilik oynayan ama gerçekte muhalefet olmayan bir muhalefet mi var? Ben böyle olduğuna inanmıyorum. Ama orada büyük bir ama var. Ama sarayın devşirdiği, Kılıçdaroğlu'nun etrafında halelenmiş ekipten devşirdiği aktörler olduğunu, Kılıçdaroğlu'nu ekonomik krizden dolayı bir seçime çok güçlü bir şekilde inandırdıklarını, onun çekilmemesi için, orada durması için etrafını halelediklerini görebiliyorum. Bunun hakkında bana ulaşan yorum ötesi bazı şeyler var, doneler de var. Dolayısıyla Kılıçdaroğlu ve ekibinin toplu halde istifa etmesi gerekiyor. O da sorulardan bir tanesi. Kılıçdaroğlu gitmeli mi? Ne demek? Ya bunu tartışmak, sormak bile abes. 10 dakika bile beklememesi gerekiyordu. Seçim sonuçlarını kabul ettikten sonra çıkıp benim aday olmamam gerekiyormuş. Biz bir kumar oynadık, riske girdik, şansımızı denedik ama olmadı. Hepinizin hayallerini sükût-u hayale uğrattığım için, hayal kırıklığına uğrattığım için çok üzgünüm. Sandıkların tamamına sahip çıkamadığım için çok üzgünüm. Netice alamadığım için çok üzgünüm deyip istifa etmesi gerekiyordu. Hala %48 işte kötü değil, işte başarı gibi bir şey anlatmaya çalışıyor bize. Bunun karşılığı yok. 5 yıl gitti. İnsanların umudu, gençlerin hayalleri hepsi gitti. Evet, İmamoğlu şimdi atağa kalkıyor. Değişim istediğini söylüyor. Değişime önderlik etmek istiyorum diyor. Hiç lafını sakınmıyor.
Ve önümüze bazı formüller çıkıyor. İmamoğlu'nun önerdiği formül şu. Kılıçdaroğlu'na bir onursal başkanlık verelim. Bu partiye hizmet etti. Bakın hakkını hep verdim. Kılıçdaroğlu aday olma, tarihe geç. Sen CHP'yi diğer işte aktörlerle ittifak kurabilen, helalleşmek gibi Anadolu halkının ayağına gidebilen bir sempatik parti yapmaya çalıştı. Ama aday olmaman gerekiyor. Kazanacak adaya destek vermen gerekiyor. Tıpkı İstanbul Büyükşehir Belediyesi ve Ankara Büyükşehir Belediyesi de yaptığın gibi. Neden Ankara'ya Mansur Yavaş'ı koydun? Kazanacak aday olduğu için değil mi? Bir CHP'liyi koymadın oraya. Ülkücü hareketten gelen Mansur Yavaş'ı koydun oraya. İstanbul'a kimi aday gösterdin? Ailesi ANAP'tan gelen, köken olarak merkez sağdan gelen ve işte Beylikdüzü'nde söke söke bu kartlarla belediyeyi kazanmış olan adamı koydun. Yani kazanacak aday formülünü, seçimin nasıl kazanılacağını aslında çok iyi bilen bir lider Kılıçdaroğlu, ama herkesin geleceğiyle zar attı ve kaybetti. Kılıçdaroğlu'nun gidip gitmeyeceğini tartışmamalı bile. Peki Ekrem İmamoğlu'nun burada önümüze şu soru çıkıyor. Sorulan sorular arasında. Kılıçdaroğlu kongreye gider, işte kurultay yapar, çekilir, onun önünü açar mı? Yapmayacağını, direneceğinin sinyallerini veriyor. Ve hiç sıkılmadan bunu yapıyor. Gerçekten sıkılmamak elde değil şu tablo karşısında. Ama Ekrem İmamoğlu'na ya da başka bir adaya partiyi devretmemek için bazı girişimler içinde. Bence çok güçlü bir şekilde CHP yönetimi eleştirilmeli ve orada bir değişim ve dönüşüm olmazsa seçmeni tekrar sandığa bile motive edemeyeceğinizi, seçimlere katılımın düşeceğini, yerel seçimlerde hiçbir şansınızın kalmayacağını onlara göstermeniz gerekiyor. Çünkü insanların umutları, hayalleri yıkıldı ve Kılıçdaroğlu'yla, onun yönetimiyle kaybetmekten bıktılar. Dolayısıyla Türkiye'deki muhalif gençlerin hayata bakışını, umutlarını yeşertebilmek için yepyeni, diri, umut saçabilen ve kredisi, toplumsal kredisi çok daha fazla olan bir yönetiminin CHP'nin başına geçmesi gerekiyor. Bu olur mu? Bu çok zorlu olacak. Zira delege tamamen Kılıçdaroğlu'nun atadığı delege ve oradan çıkma şansı çok düşük. Ama Kılıçdaroğlu da tüm hesaplarını yerel seçime göre yapıyor. Yalnız yerel seçimleri Kılıçdaroğlu İyi Parti'nin doğrudan, HDP'nin dolaylı olarak desteğiyle kazanmıştı. Şimdi Meral Akşener'in desteğini alma ihtimali yok. Meral Akşener kendini paraladı ve siyasi kariyerini ortaya koyarak isyan etti Kılıçdaroğlu'nun adaylığına. Dolayısıyla tekrar onu yaşatacak şekilde partisini kırmızı halıyla CHP'nin ayaklarının altına sermez ve CHP'de bir değişim olması şartıyla onlara destek vereceğini söyleyebilir. Yani aday yapamadığı Ekrem İmamoğlu'nun CHP'nin başına, Cumhurbaşkanı adayı yapamadığı Ekrem İmamoğlu'nun CHP'nin başına geçmesi halinde İttifaka devam edebileceklerini söyleyebilir. Bu CHP'deki tüm ezberleri bozabilir. Bu olur mu? Yine çok zor ama CHP'de bir şeyi görmek zorunda. Ya Kılıçdaroğlu ve delegeleriyle artık %20'lere doğru eriyecek olan ve yerel seçimleri de kaybedecek olan bir partiyle yola devam edeceksiniz. Ya da tekrar yerel yönetimleri kazanabilecek ve bir sonraki seçimi kazanma ihtimali olan bir lider potansiyeliyle, seçmene tekrar umut verebilen bir lider potansiyeliyle yolunuza devam edeceksiniz. Peki bu olmazsa ne olur? Bu olmazsa İmamoğlu'nun önünde tek bir yol haritası kalıyor. Çıkıp farklı bir parti kurup farklı aktörlerle bir araya gelip yeni bir oluşum başlatmak. Zira Erbakan da Erdoğan'ın önünü kapatmıştı. Yenilikçiler kongrede Kutan'a karşı Abdullah Gül'le kaybetmişti. Kaybedecekleri bir seçimdi. Delege Erbakan'ın delegesiydi. Buna rağmen çok az bir farkla seçimi kaybetmişti yenilikçiler. Gittiler kendi partilerini kurdular, halka gittiler ve seçimi aldılar. Ekrem İmamoğlu da riske girmesi gerekiyor ve evet, Kılıçdaroğlu bu yolu kapatırsa Ekrem İmamoğlu da çok geniş bir yelpazeyle çok daha güçlü bir batılı sosyal demokrat çizgisinde merkez sağa da oynayabilecek bir parti kurması gündeme gelebilir. Evet, önümüzdeki en önemli senaryolardan bir tanesinin bu olduğunu düşünüyorum. Muhalif seçmeni tekrar motive etmek çok zor. Şu anda travmatize edilmiş, hayal kırıklığına uğramış, siyasetin sesini bile duymak istemeyen ve siyasetle bir değişimin olabileceğine yönelik ümitlerini yitirmiş olan çok geniş kitleler var. Bu geniş kitlelere ivedilikle bir değişim borcu var CHP'nin ve CHP yönetiminin. Bunu düşünmek, tartışmak bile abes. Siz batılı standartlarda bir demokrasi öneriyordunuz Türk halkına. Batılı standartlardaki demokrasilerde seçimleri kaybeden adaylar ertesi gün istifa eder, bir daha aday olmazlar, partilerine dışarıdan destek verirler. Ekrem İmamoğlu da onursal başkanlık önermiş Kılıçdaroğlu'na. Bu da onu onore edecek, ona hakkını iade edecek bir pozisyon. Yani gel bize abilik yap, tecrübelerinden istifade edelim ama bırak bu dönüşüm ve değişim sürecini biz şekillendirelim demiş Ekrem İmamoğlu. Oldukça haklı ve mantıklı bir çıkış. Muhalefet yenilgiyi neden bu kadar çabuk kabul etti? Yani belki de yakalayabilecekleri, masanın üstüne koyabilecekleri somut deliller vesaireleri olmadığı için.
Islak imzaların tamamına ulaşamadıkları için, sandıkların tamamına hakim olup sahip çıkamadıkları için bu kadar kolay kabul ettiler. İstanbul seçimlerinde her oyu takip eden Canan Kaftancıoğlu gibi biri dururken bir önceki seçimi eline yüzüne bulaştırmış ekibi seçim güvenliğinden sorumlu olarak bu işin başına getirmiş olmaları başlı başına bir dramdı zaten. Türkiye'deki en büyük sorunlardan bir tanesi haber olma özgürlüğü. Haber alma özgürlüğü devam ettiği müddetçe Türkiye'de değişimin önü de hep kapalı olacak diye bir soru var. Gerçekten de öyle. Türkiye bir önceki ekonomik krizde yerle bir olduğu için, hala işleyen ve işlevsel alternatifli bir medya olduğu için çok ciddi bir şekilde değişim vuku bulmuştu. Ama Türkiye'de değişimin önünü en çok tıkayan şeylerden bir tanesi işlemeyen medya. Bir başka soru da taşrada bozguna uğradı muhalefet. Peki taşrada puanını artırması için ne yapması gerekiyor? O kadar önemli bir soru ki bu. Bakın metropoller Kılıçdaroğlu kalibresinde bir adama oy verebilir. Ama taşradaki Türkiye gerçeğinin altını çizebilmek için burada yakındık. Hatırlar mısınız? Sıkı takipçilerim hatırlayacaktır. Karadeniz gezisi sonrasında Ekrem İmamoğlu'nu yerle bir etmiş, çok sert eleştirmiştim, yerden yere vurmuştum. Ama bunu öldürmeyelim. Zaten potansiyel aday yok. Anadolu'nun dilini konuşup onlara sempatik yaklaşabilecek liderlere ihtiyaç var demiştim. Bakın, tekrar ediyorum. Yerel seçimlerde de genel seçimde de en önemli etken Türkiye'de başkanlık sistemi olduğu için zaten belediye başkanlığı da başkanlık sistemi adaydır. Parti programı, slogan, propaganda, seçim süreci, reklamlar, müzikler, bunların %1 etkisi bile olmaz. Arkadaşlar, başkanlık sistemlerinde ki yerel seçimlerde başkanlık sistemidir, belediye başkanlığı diyoruz. Genel seçim zaten başkanlık sistemine girdi. En önemli etken adaydır. Onun için Erdoğan İmamoğlu'na yasak getirdi, önünü kapattı. Onun için Kılıçdaroğlu'nun aday olabilmesi için tüm şartları buna göre hazırladı. Sizlerden gelen soruların bir kısmını yanıtlayabildim. Diğerlerini farklı bir günde yayına koyacağım. Bir sonraki cevaplıyorumda tekrar birlikte olmak üzere efendim. Hoşça kalın.